Deniz aynı uzunluktaki dondurma çubuklarını kullanarak şekil 1'deki gibi 5-6 yapı oluşturuyor. Daha sonra bu yapıları üst üste dizerek şekil 2'deki gibi şekil 2'deki yapıyı oluşturuyor. Deniz'in oluşturduğu şekil 2'deki yapının yüksekliği taban çevresinin 20 santim daha uzundur. Bakın taban çevresinden 20 santim daha uzunmuş. Taban çevresinin ben birine x dersem çevre ne olur arkadaşlar? Her biri x'ten 4x olur. Şuraya yazıyorum bakın 4x eşittir. Şimdi burada yükseklik ne diyelim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hani her biri x'ti. O zaman 6x'miş. Bakın 6x. Ama ne vardı? 20 santim daha uzunmuş. Yani ben 4x'e ancak 20 eklersem 6x'e eşit oluyormuş. Ben 4x'i bu tarafa atarım o zaman. 2x eşittir 20 olur. 10 eşittir x olur arkadaşlar. X neymiş? 10'muş. Buna göre Deniz'in şekil 2'deki yapıyı oluştururken kullandığı dondurma çubuklarının uzunlukları kaç santimetredir? Bakın her birinde kaç var? Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Peki kaç katlı bu? 1, hani toplamda kaç tane vardı zaten? 6 tane yapı vardı demişti zaten burada 6 tane vardı. Her birinde 8 tane olduğuna göre 48 tane çubuk var. Burada x'i 10 buldum ben. 10 ile çarparım. Ne olur bu? 480 olur. İsterseniz burada çubukları tek tek de sayabilirsiniz. İsterseniz kat sayısını sayın. Ama bana hani soruda 6 tane yapı olduğunu söylemiş. Her birinde 8 tane var bu 6 yapının her birinde 8 tane çubuk var. 6 kere 8 48'i oradan buldum arkadaşlar. Cevap Denizli.